Herkese merhabalar, günaydınlar. Tarot Naz ben. Bakalım bugünün enerjilerinde neler varmış. Günün mesajına bakalım hemen. Bugün nelerle karşı karşıya kalabilir misiniz? Hızlıca onlara bakmak istiyorum. Herkes için güzel bir gün olsun ama biraz zorlayıcı bir gün. Bir de enerji kartı seçelim bakalım bugün için. Hmm, gerçek aşk dediği enerji kartında. Evet, bugüne baktığımızda geçmişle yüzleşmeler söz konusu olabilir. Geçmişteki bazı durumlarla ilgili yüzleşmeler veya yüzleşmekten korktuğunuz durumlar varsa eğer bugün onlarla ilgili bir gelişme olabilir. Belki de aniden bir durum gerçekleşir ve yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki hayatımızdaki her şeyle korktuğumuz, kaçtığımız her ne varsa yüzleşmeden o sınavı geçemiyoruz. Ve bakın sonrasında zaten denge sonrası neşeye kavuşabilirsiniz diyor. O yüzleşemediğiniz, korktuğunuz, kaçtığınız durumlarla ilgili bir şeyler hep olumsuz gider. Çünkü orada bir dengesizlik var. E, o dengeyi sağlamanız gerekiyor hayatınızda. E, bir ilişkiden bahsediyor burada. İkili ilişkilerde çok güçlü, sağlam köprülerle kurulan bir ilişki ama bir o kadar da e, engelli ve problemli bir ilişki olduğundan bahsediyor. Bitmiş bir şey yok aranızda, sadece çok büyük engeller olabilir. Bakın yine bir dağ kartıyla engel verdi burada. Çok fazla engel olduğundan bahsediyor ve belki siz bittiğini sanıyorsunuz e, ve e, bir şeylerin kapandığını sanıyorsunuz ama hayır, daha bitmemiş, biten bir şey yok. Kolay kolay da bitecek gibi de gözükmüyor. Bakın enerji kartına baktığımızda günün enerji kartı gerçek aşk dedi. Evet, e, sizin aranızdaki ilişki, aranızdaki aşk enerjisi gerçek. Bunu net bir şekilde bugün enerji kartımız verdi. Birçoğunuz sanıyorum yine bugün ilişkilere geldi. Bugünlerde ilişkiler çok fazla sınanıyor çünkü evrensel olarak. Ve dün bundan önceki mesajımız da, günün mesajı da aynı şekilde yine ilişkilere gelmişti. Günlük olarak çekiyoruz ama bakın tamamen kolektif şu an ikili ilişkilerle zorlanma mücadelesi veriyor ve bunu bir şekilde halledebilme çabasındalar. Bakın işte böyle bir durum yaşıyorsanız eğer kolektifte sizler de gerçek aşkınıza inanın ama ilk önce yüzleşmeniz gereken durumlarla yüzleşin. Herkese güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.